Bürokratlar ve bizi takip eden Kayseri halkına selamlarımızı sunuyorum Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak. Bugün Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin 2025 yılı içerisinde yapacağı hizmetlerin bütçelenmiş halini burada oylayacağız. Hatırlarsanız 1,5 ay, 2 ay kadar önce performans bütçesinde de yıllık görüşlerimizi sunmuştum. Bundan dolayı bugünkü biraz daha konsantre ve özet olacak birkaç cümleyle nelere takıldığımızı burada anlatmak istiyorum izninizle. Şimdi elimizde bir bütçe var. Bu bütçe 17 milyar lira. Ama bu 17 milyar liraya baktığımızda Mali Hizmetler Daire Başkanlığı'nın 2 milyar 113 milyon gibi bir bütçe aldığını ve insan kaynakları için de 4 milyar 100 milyonluk bir bütçe ayrıldığını görüyoruz. Bu ikisini topladığımızda zaten mali işler ödenmesi gereken borçlar ve ödenecekler. Vergiler, kamulaştırmanın belki bir kısmı, geri harçlar vesaire. Geri kalan insan kaynakları da yüksek ihtimalle belediyenin devamlılığını sağlamak için gerekli maaşlar, personel gideri vesaire. Bu ikisini topladığımızda zaten 6 milyar gibi bir rakam yapıyor. Yani belediyenin en az stabil ayakta durması için bu 6 milyar lira elbette ki kullanılacak. Yani 17 milyar bir bütçe var ama buradan birazdan da söyleyeceğim, faiz giderleri ve borçlanmaları çıktığımızda aslında çok büyük görünen bu rakamın hizmet ve satın alımlara yetmeyeceğini tahmin ediyoruz. İddia etmiyoruz, tahmin ediyoruz. Bunun üzerinden 17 milyarlık bir bütçeyi onaylayacağız ama aklınızda olması için tekrar söylüyorum. Hizmeti elinize alıp hissettiğinizi fark ettirecek tutar 10 milyar lira civarında. Buradan İştirakler ve İşletmeler Daire Başkanlığı'na bakıyoruz. 2 milyar 630 milyon gibi bir bütçesi var. Bu da zaten mevcut devam eden işler, iştiraklerle ilgili. Bunun da bir kısmı yeni yatırım olabilir ancak devamı sürekliliği sağlamak için, yani çok fazla yeni hizmet getirecek bir boyutu yok. Ardından Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bakıyoruz. Yaklaşık 2 milyar lira gibi bir bütçesi var. Burada da şunu sormak istiyoruz. Hepinizin de malumu Kayseri'de bir Kartal Kavşağı yapım işi var. Bu kavşakla ilgili bir bütçeleme burada var mıdır, yok mudur? Çünkü bir kavşağın maliyeti zannediyorum 7 milyar civarındaydı. Bunun bir kısmı tabii fen işlerinden yapılabilir, bir kısmı etüt projeler vesaire, öbür daire başkanlıkları da paylaşabilir ama fen işlerinin önümüzdeki dönemde çok fazla iş yapamayacağı bir bütçeyle karşılaşıyoruz.
Ardından Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Daire Başkanlığı, yine araç alımları vesaire, teknik devamlılık da olabilir. Çünkü bu burada 726 milyon gibi bir bütçeyle karşılaşıyoruz. Benim açımdan bu bütçenin enteresan yanı şu oldu. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı gerçekten de buraya 1 milyar 350 milyon bir bütçe ayrılmış. Bu gerçekten çok farklı bir bütçe. Bence eğer bu amaçla bu para kullanılırsa çok farklı sonuçlar elde edilebilir. Bütçenin olumlu yanlarını da söylemem gerekiyor. Bakın mesela bu gerçekten amacına uygun kullanılırsa fark yaratabilir. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hep olumsuz yanları değil, olumlu yanlarını da mecburen söylemeliyiz. Ama burada yine Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın 1,5 milyara yakın, 1 milyar 470 milyon gibi bir bütçeyle bütçelendirdiğini görüyoruz. Burada her zaman yaşanan sıkıntı, ilçe belediye başkanlarımız tarafından yaşanan sıkıntı, özellikle kırsal bölgede yeterli hizmet ve destek alamadıkları yönde. Bakın, hizmet ve destek yok demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama yeterli olmuyor bazı durumlarda. Bunu bütün siyasi partilerden ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız zaten biliyorlar. Ve ben de Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına şunu söylemek istiyorum. Bu ayrılan para yine yetmeyecek ve kırsal yine biraz öksüz kalacak. Bunu net şekilde söylüyorum. Muhtemeldir ki bütün siyasi partilerden değerli belediye başkanlarım bu sıkıntıyı yaşayacaklar ve diyecekler ki ya Özgür Bey söylemişti, gerçekten de bu yetmeyecek, yetmedi denecek. Burada gerçekten düşük bir bütçeleme yapılmış. Ardından Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı 240 milyon, yani 1,5 milyona yakın nüfuslu Kayseri'de bu paranın da yetmesi maalesef mümkün görünmüyor. Sadece söylemek istiyorum bilginiz olsun diye. Burada bir de Afet İşleri Daire Başkanlığı'na 2 milyon gibi bir para aktarılmış. Afet yaşamaya ve şu son günlerdeki karın da rahmet yönü var ama bir de işin afet yönü var. Bu tarz durumlar, deprem, sel, heyelan gibi durumlar için bu 2 milyon lira oldukça yetersiz. Ama şunu da biliyorum, onu da söylemem gerekir. Depremle ilgili bazı çalışmaların bakanlık tarafından finanse edildiğini de burada mutlaka söylemem gerekir ama 2 milyon lira Afet Daire Başkanlığı için oldukça az bir bütçe. Bu bütçeler az önce de söylediğim gibi 17 milyar çok büyük bir para. Gerçekten büyük ama bunun hizmete çok yansımayacağını düşünüyoruz ve tahmin ediyoruz. Büyük ihtimalle de şunu not olsun diye söylemek istiyorum.
Önümüzdeki 8. 9. aya kadar Büyükşehir Belediyesi'nde mutlaka bir ek bütçe talebi gelecektir. Şu an biz Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak yaptığımız çalışmalarda bunu net bir şekilde öngörüyoruz. Çünkü hesap adamıyız, uğraşıyoruz, çalışıyoruz. 8. 9. ay gibi en geç muhtemeldir bir ek bütçe olacak çünkü yetersiz bütçe. Ardından faiz giderini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Yıllarca söylenildi Kayseri belediyelerinin hepsi için faiz gider borcu yok, borcu yok vesaire. Bu sadece tarihe not düşmek için elbette belediyelerin giderleri olur, borçları olur, kredi alırlar. Alabilirlerse devletten ve bankalardan alırlar. Bu gayet normaldir. Bütün siyasi belediyeler, partilere ait belediyelerde de bu işlem yapılıyor. Sadece önümüzdeki yıl ana gövdeden bakın, öbür şirketler hariç 335 milyon lira faiz ödeneceğini de burada söylemem gerekiyor. Şimdi içimizde belediye başkanlarımız var bütün siyasi partilerden. Belki bazılarının bütçesine yakın bu tutar. 335 milyon en az önümüzdeki yıl faiz ödenecek. Neden en az diyorum? Neden iddia ediyorum? Bu sadece ana gövde. Daha Büyükşehir Belediye'mizin iştiraki ve işletme sahibi hakkı olduğu 15-16 tane şirket var. Daha bu şirketlerin ödediği faizler ve bunların borçları ortada yok. Ben buradan şunun not alınmasını rica ediyorum. Şu an nasılsa Büyükşehir Belediyesi'nin önümüzdeki yıl ödeyeceği borcu, faizi görebiliyoruz ya. Belediye şirketlerinin de hepimizin iyiliği için bu şekilde bir plan bütçe komisyonu da olabilir, farklı komisyonlar da olabilir. Bizleri meclisin bilgilendirilmesini ben şahsım adına ve grubum adına talep ediyorum. Bu bize ne katar değerli meclis üyesi arkadaşlarım? İnsanlar yolda sizlere de soruyorlar. Tanıdıklarınız oturma ortamında, aile ortamında ya belediyenin borcu var mı, şu var mı, faiz ödüyor mu? Mutlaka size de geliyor. Mesela elektrik şirketiyle ilgili sıkıntılar, doğalgaz şirketinin de %10'u mesela Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Belki oradan ne kadar para alıyoruz, ne yapıyoruz, para alıyor muyuz yoksa daha da üzerine doğalgaz şirketine de mi para veriyoruz? Bunları ben Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu adına bilmek istiyorum. Eminim içimizde yine siyasi parti ayırt etmiyorum. Birçok belediye başkanım ve meclis üyesi arkadaşım aynı sorumluluğu ve duyarlılığı benden belki daha fazla taşıyorlar. Onlar da bilmek istiyorlar. Çünkü 15-16 şirketin Bazılarında hakim ortağız, bazılarında pasif ortağız. Ama hepsinin bilançosu buraya gelse, bakın ne güzel yazmışlar. Plan Bütçe Komisyon Başkanımıza ve değerli mensuplarına da teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl ödeyeceğimiz faizi yazmışlar. Ben şunu da merak ediyorum. Elektrik şirketi ödüyorsa, KASKİ ödüyorsa ve öbür 15-16 şirket ödüyorsa onları da bilelim. Bunu bilmek tek bana değil, Kayseri'ye eminim fayda verecektir. O şirketlerin ne kadar borcu var, kaç kişi çalışıyor? Bunlara mutlaka bakılmalı. Daha önceki konuşmamda hatırlatmıştım. Sizlere farklı bir örnek vermek istiyorum. Dünyada ülkelerle ilgili sıkıntılar devam ediyor elbette ki finansal anlamda da. Arjantin'de son seçilen Cumhurbaşkanı farklı bir yola gitti. Devleti küçülttü. Önce herkes dalga geçti. Dedi ki ya devleti küçülterek bir yere varamazsın. Ciddi şekilde enflasyon oranını indirdi. Bunun sebebi de çok netti. Kamu harcamaları. Enflasyonun artış sebebinde en yüksek pay kamu ve devlet harcamalarınındır. Şimdi buradan nereye geleceğim? Belediyelerde de aynı, belediye şirketlerinde de aynı. Gerçekten aramızda bütün siyasi partilerden bir komisyon oluştursak, her siyasi partiden bir temsilci olsa, şirketleri yönetim kurullarına bizler de sizler de dahil olsanız, karşılıklı sevgi saygı içerisinde inanın çalışsak, ben size net söylüyorum, şirketleri elimize alırız ve tertemiz bunları kâra geçiririz. Şirketlerde çünkü farklı şeyler olabilir. Bakın olur demiyorum, var da demiyorum, olabilir. Ben bunu neden söylüyorum? Çünkü şirket yönetiyorum, biliyorum. Verimlilik dediğimiz çok önemli bir kaynak var. Bu en son yine farklı bir örnek vereceğim. Dünyadan Elon Musk var, Tesla ve SpaceX'in sahibi. Şu an Amerikan seçimlerinde de Trump başkan oluyor, o da bakan olacak. Ve 3 aydır ne istiyor biliyor musunuz Trump'tan? Lütfen ama lütfen beni verimlilik bakanı yap. Amerikan hükümetini elime alayım diyor. Bütün şirketleri, kamu kurumları, federal şirketler hepsini beraberce inceleyelim. Çok mu adam çalışıyor? Çıkaralım. Maaşlar çok mu yüksek? Çıkaralım. Verimsiz işler mi yapılıyor? Bunları düzeltelim. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle, tekrar ediyorum, iyi niyetli yaklaşımlarımızdır. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak bence bütün belediyemize ve bütün şirketlerine verimlilik testi yapılmalı, daha verimli yönetilmeli. Ve bunun sonuçları da bütün siyasi gruplarla net bir şekilde paylaşılmalıdır.
Son olarak bir de borçlanma miktarına söz edip kürsüden inmek istiyorum. Yine bu bahsedeceğim sadece Büyükşehir Belediyesi'nin ana gövdenin borçlanma miktarı 1 milyar 200 milyon gibi, toplamda 1 milyar 180 milyon lira bir para borçlanılacağı, 280 milyonda geri faiz ödemesi yapılacak. Net 900 milyon lira, kaba tabirle 1 milyar lirada net borçlanma yapacak. Bunun da faizleri az önce hesaplandığı üzere komisyonumuz tarafından bildirilmiştir. Şimdi geçen dönemde söylemiştim. Son cümlem şu: İçimizde herkes Kayseri'yi seviyordur. Adım gibi eminim. Herkes de bu şehre hizmet etmek istiyordur. Herkes, belediye başkanları, meclis üyeleri. Şu
Başkanı olarak Özgür Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten derslerine çalışmışlar. 2 haftadır da herhalde eğitim veriyorlar. Belediyecilik konusunda takdirle takip ediyoruz. Doğrudur. Bu ikinci dönemimiz Özgür Bey'le daha önceki plan, bütçe, strateji, performanslara verdiği tepkiler daha da yumuşamış. Çünkü belediyeciliği öğreniyorlar. Gerçekten öğreniyorlar. Temenniler güzeldi ama temennilerin altında da iğnelemeler vardı. Ülkenin küçülmesi, Elon Musk. Burası Türkiye arkadaşlar. Türkiye'nin de ortasında Kayseri. Bizim bütçemiz 17 milyar. Bu ek bütçe yapılacak. Kartal Kavşağı nasıl olacak? Borçlar var, borçlanıyoruz, insan kaynakları. Bunların hepsi bir bütündür. İçinden cımbızla çekerseniz bu ülkede insanların nasıl geçindiğine hayret edersiniz. Yani burada demişsiniz ki sokakta, akşam oturmalarda bize belediyenin iştiraklerinin borçları soruluyor. Bunların hepsi kamuya açık. Üstelik bu iştiraklerle belediyeler akşam oturmalarında veya sokaktaki vatandaşın sizi çevirip de borcunuz neydi? Kimse kimseye borcunu sormaz. Devlet var, Sayıştay var, hukuk var. Her şey açık, her şey şeffaf. Burada bir başka bir şey daha söylemişsiniz. Borçlanma, faiz. Bunlar geçmiş dönemden gelen faizlerle beraber hizmet verildiği sürece para tedarik edilir, kaynaklar kullanılır. Bunların da bir faizi olur. Boş ev, icarsız, para faizsiz olmaz arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok.